Merhaba arkadaşlar. Bugün Cowboys Indians Mini Games'inin üçüncü bölümünü çekiyorum. Şu oyunun ilk map'inin, yani en güzel map'inin karlı versiyonu geldi. İsmini tam olarak bilmiyorum. Yazıyor mu şurada? Aa, Allah ok yedik. Neyse bakmayacağım, boşver. Biz India'yız. Bayağı güzel okladılar. Tamam, ben de okladım. Ve bir tane daha okladım. Bayağı hızlı, bayağı kapışmalı bir başlangıç oldu bu. Yalnız bizim kral gelmedi değil mi? Onların kral geldiyse alırız. Şunları iki tane vurayım. Şöyle güzel bir tanesini öldürdüm. Bir tanesini daha öldürdüm. Şunu da öldürürsem güzel olacak. Tamam, bunu da öldürdüm. İyi, canları bayağı azmış lan. üç tane ok yedim oyun başında be. Dördüncüyü atsalar öleceğim zaten. Hadi vurayım artık. Vuramadım neyse. Bayağı okum. Kim koydu lan bunu? Neyse. Ha, görünmez bir şerefsiz varmış. Gel lan buraya. Bir ok attım. Bir ok daha atardım. Sıyırdı. Şunu da öldürek. Belki öldürürüz. Arkası dönüktü. Güzel. Aa tamam, koşmuyor. Tamam, alayım ben bunu. Ve bunu da öldürdük sandım. Öyle uçunca da ölmemiş. Tamam, öl artık. Lan ne ölmez adammışsın ha. Uuu, bayağı kişi geliyor. Birini okladık. Birini daha okladık. Şunu da okladık. Bunu da aldık. beş kişi öldürdük ölmeden de canım full değil, o kötü. Kimin kralı kaçırılıyor yazdı altta, okuyamadım. Bunlar bana fokuslanacak şimdi, öleceğim büyük ihtimal. Bir ok, iki ok, üç ok, dört ok, beş ok, altıncı gelmedi. Tamam, öldük. Aa, vuramadım. Öldük. Neyse, en azından beş kişi öldürdük. Ve vurursak bir tane daha. Of, niye kastı bu kadar? Bir Katniss mı atsak? Adam tekledi. Bizimkiler öldürdü zaten. Burası temiz gibi, hala da sıfır sıfır. Videoyu kaydediyor mu? Ediyormuş. Lan şerefsiz herif. Lan. Heh, ben öldürdüm, güzel. Arkacılık yaptı. Bizim adamlar destek verdi ve öldürdük. Ama bunların kralları nerede? Önemli olan şey o. Ve öldük. Aa, dalmadı bana. bir, iki, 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 hadi. Eh, neyse. Çok mu lagı var? Benim internet. Göremiyorum ki. Heh, yok ya. Bende lag yok aslında. Ama of of ne uçurdum be. Fall damage yemek olsaydı adam bayağı bir güzel ölürdü. Şurada bir gezineyim falan da adamların kralları yok yani, bildiğin yok. Göremiyorum. Hadi alayım şunu, alamadım. Canları az onların. Kolay ölürler. İki vuruşluk canları. Ha, bizim kral buradaymış. Güzel saklanma bir yer. Güzel saklanma yeri değil aslında. Oranın arkasına gidip şiflese daha iyi olur. Ama koruyucusu da yok. Şimdi gidip de koruyucu olmak istemiyorum. Hem sıkıcı olur. Hem de gerek yok.
Şu anlık korunmaya ihtiyacı yok. Ama ileride olacak. Birinci ok. İkinciyi vuramadım. Ah, saklanacaksan orada bak. Gel hop. Gel gel. Gel. Vurdum. Yok, bayağı fazla kişi bunlar. Destek bekleyeyim diyeceğim de adam, bizim adamlar geriye gidiyor. Ah, nasıl vurdum be ya. Lan şerefsiz, bir oku var. Anca okla. Gel. Gel. Öldürdü bizim adam. Ben de vurdum ama. Hop, bunu öldürdük. Bunu öldüremedik. Yine bizim mekana gelmiştir. Bizim krala ne oldu? sıfır sıfır değil mi? Aynen, hala sıfır sıfır. Hmm. İyi, bir sürü kişi buradan gidiyor. Ben de buradan gideyim. Bir ok attım. Bir tane daha atsam güzel olurdu bayağı bir. Atamadım ama. Aha kral. Aha aldım kralı. Yeah, bedavaya kral kaçırıyorum. Bizim mekan Allah. Dur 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 dur. Buradaydı galiba. Bura, burası değil mi? Oo, biri birine vurdu lan. Allah. Bana, bana vurmuyorlar değil mi? Yok yok, bana vurmuyorlar da. Tamam, aldım ben bunu ya, güzel. Bu bir kral bir sıfır demek. Yeah, evet. bir sıfır. Yeah, bir sıfır. Güzel. Kral üstüme bir atladı. Geçen elle öyle olmuştu zaten. Her seferinde üstüme atlıyor krallar, alıyorum ben de. Vurduk bu arada bir tanesini. Şuradan biri geliyor, okum bitmiş. Aa, <laughs> kendi adam best of cobweb koyma. dokuz kişi öldürüp bir kral kaçırdım. bir sıfır yeniyoruz. Şunu iki sıfıra çıkarmamız lazım. Bu adam bizden değil mi? Aynen. Şunlara bir ok atayım ben. Birinci ok. Hadi ikinci ok. Üçüncü ok ve Katniss. Güzel. Ve on kili de geçmiş olduk. Şuna vurduk. Bir tane daha vursaydım Katniss'tı. Diğer adam da okladı çünkü baya. Heh, gel gel. Dibine giriyorum, adam hala ok atıyor. Geber lan. Geber. Geber. Heh, ben öldürdüm. Kase atacaktı pislik. Attırmadım. Aa, tepede kralları var. Gel. Gel gel. Of of, bayağı bir lag oldu. Bildiğin yerimde takıldım diyecektim. Adamlar oraya gidiyorken ben şuraya gitseydim fark ettiler mi beni? Ettiler yüzde yüz. Yok, etmediler lan galiba. Bilmiyorum ama. Şunların kralını bir şöyle hop tat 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 aldım. Güzel. Ama kaçırmam imkansız gibi bir şey. Çünkü kaç tane koruması var, görünmezliğim yok. Ananız. Lan amına. Hadi hadi ölüyorum. Aslında ölmüyorum. Aa! F beşe basarken space'e basmayı unuttum.
Allah! Hayır! Hayır! Invisibility, invisible, ananı sikeyim. Invisible, pf, lan hız ve görünmezlik geldi ama öleceğiz büyük ihtimal. Ve ölmedik. Yay. Ama büyük ihtimal bayağı bir ölme, öleceğim gibi bir his var içimde nedense. Dur Allah. Dur hayır hayır pislik herifler gelmeyin. Hayır hayır hayır. Ama iki tane vursalar G G. Aa, bok gibi de takıldım ya. İnşallah inmez kral üstümden. Bir süre sonra iniyor diye biliyorum. Hala yazı yazdığına göre sıkıntı yok. Ve iki sıfır. Güzel. on bir kişi ve iki kral kaçırma. Gayet iyi bence. Şuna bir oklayak. Bizim Bizim adam. Heh, tamam şunu öldürelim. Bizim adamı. Bizim adamı kaçıracaktı ve kaçırtmadık değil mi? Hadi. Oo, Katniss. Hala iki sıfır. Şunu üç sıfır yaparsak bayağı bir garanti olur. Ve kaçırıyoruz da zaten. Hadi. Şunu da bir oklayalım. Bir tane vurduk. İki tane vuramadık. Hiç vuramadık ya. Bir tane vurduk anca. Hadi. Aha bir ok daha. Bir ok daha ve... Oha oha oha, makroya bak, makroya bak. İki buçuk kalple kurtulduk. Hala iki sıfır yeniyoruz. Şunlara bir vuralım. Kralları zaten gidiyormuş. Ölüyorum. Hadi bunların kralları nerede? üç bir yeniyoruz. Şunun arkasından dalayım mı? O, o baya güzel vurdum. Tamam alırım ben bunu. Bunu alayım. Vuramadım. Ve ok havada takıldı, işe bak. Öldüm. üç bir zaten bunlar dört üç yapamaz, imkanı yok. O kadar iyi oynamıyorlar zaten. Şunu ben öldüreyim lan. Hadi of, öyle bir kastı ki. Katniss mı? Hadi be ya, bir Katniss atalım. Aha attım. <laughs> Bayağı da güzel. Tam ayağına. Ve G G. Bayağı güzel kazandık. dört bir.